Cemal Enginyurt AK Parti'ye yönelik tepkisel çıkışlarını sürdürüyor. Sosyal medyayı aktif kullanan Demokrat Parti Ordu Milletvekili Cemal Enginyurt, sosyal medya hesaplarından AK Parti'ye kibir eleştirisinde bulundu. Bu kibir sizi mahvedecek diyen Cemal Enginyurt, kibirden uzak durun diyeceğim de ne desem boş. Burnunuzdan kıl aldırmıyorsunuz. İnandığı gibi yaşayanların Kadir Gecesi hayırlı olsun dedi. AK Partili Mehmet Metiner de bakanlara, A K P yöneticilerine ve parti teşkilatlarına sert eleştirilerde bulunmuş, AK Parti'de her düzeyde ciddi bir kibir böbürlenme sorunu var. Dahası ve en fenası bu kibir dolayısıyla milletle inatlaşma da var. Burnundan kıl aldırmayan, sürekli meşgul ve yoğun oldukları için lütfedip dönüş yapmayan başkaları da cabası. Küçük iktidar hesaplarıyla sizi beklentisiz sevenleri gücendirenleri saymıyorum bile demişti. Bir kibir göndermesi de Şamil Tayyar yapmıştı. Tayyar, Pakdemirli yerine atanan Vahit Kirişçi'yi kutlarken Pakdemirli içinse kibir göndermesi yaparak Bekir Pakdemirli'nin kibrinden kurtulmasını Rabbimden niyaz ederim. Her görevin bir sonu var. Asıl olan milletin vicdanında yer almak, Allah'ın rızasını kazanmaktır demişti.